Arkadaşlar Polonya'dan herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar İstanbul'daydım 4-5 gününe iş icabı mal almaya falan gittim. Arkadaşlar akvaryumun son halini göstermek istiyorum. Arkadaşlar bir önceki videomda belirtmiştim. Vatoz kübü alacaktım. Elimde bir tane vardı. 3 tane daha farklı farklı modellerde aldım. Hatta erkek şu en ufak olanı seçti arkadaşlar. Şu an içinde. Şunun üstünde dişi var. Arkadaşlar vatozlar her kübü beğenmiyormuş. O yüzden farklı farklı aldım. Bir kardeşimiz tavsiye etti abi değişik modellerde al diye. 3 tane daha aldım arkadaşlar. Şu an 4 tane küp var. Evet arkadaşlar bir de betam var biliyorsunuz. Şurada da betam var. Ya betayı ben çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten zevkli bir balıkmış ama daha farklı daha farklı şeyler düşünüyorum. Şöyle bir Hindistan cevizi kabuğu koydum. Daha farklı şeyler düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu tankın daha ufağından ayarlayıp 2-3 tane daha. Yani zevkli bir balıkmış gerçekten. Gerçekten zevkli bir balıkmış. Evet arkadaşlar yavrularımız maşallah bir kılıç kuyruğun biri doğum yaptı sanırım. Şu rafya kağıdının olduğu yerde bayağı yavrular var. Ama şu tüllerden arkadaşlar dediğim gibi tül kılıçlardan bir türlü yavru alamadım. Dişi balık da ekleyemedim. Onu da inşallah yakında ekleyeceğim. Arkadaşlar bu aralar gerçekten çok yoğunum. Çok yoğunum. Yeni mağazanın da açılışını yaptık. Yeni mağazanın açılışını yaptık. Gerçekten bu aralar çok yoğunum. Yani o kadar çok bildirim birikti. Hepsini inşallah gene izleyeceğim. Oturup oturup izleyeceğim. Zamanım var gerçi de arkadaşlar inanın mağazalar arası mekikte okuyorum. Ve arkadaşlar burada da geldim, şok oldum ya. Bir salyangoz ben gitmeden yumurtasını dizmişti. Arkadaşlar şu an bakın 1 2 şu karşıda, bir de şurada. Arkadaşlar tam 4 yerde yumurtalar var. İnşallah artık biri çıksın ya. Yani ya ne bileyim yani inşallah hiçbir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Su fıs fıs yapıyorum. 3-4 günde bir yapıyorum. Başka da bir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Bu akvaryumda şimdilik bir şey yok. Buraya dediğim gibi bir çift melek ayarlayacağım. Bir tane bulmuştum. Bir çift olup olmadıklarını bilmiyorum. Sahibi de öyle dedi. Arkadaşlar içime sinmedi. İçime sinmedi. Araştırıyorum. Yani acele etmeden araştırıyorum. Ama bir çift melek alacağım arkadaşlar. Pipo filtrem var. Görmüş olduğunuz gibi hava motorum var. Yani yer de var orada. Hava motorum var. Isıtıcım var. Yani acele etmeden bir çift arayacağım arkadaşlar. Belki çalıştığım yerde ofiste Nasıl anlatayım size? Çalıştığım bir pazarın ofisinde, yani ofisinde kirayı ödediğimiz ofiste bir tank var. Orada eş tutmuş melekler var. Ben çok dikkat ettim. Hani eş tutmuş melekler var arkadaşlar. Onlardan rica edeceğim. Bir ara konuşmuştum. Onlar da dedi ki başka bir arkadaş ilgileniyor. Onu aramanız lazım. Telefonunu aldım. Arayacağız arkadaşlar. Müsait olduğu zaman inşallah onunla da görüşmek istiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir filtre aldım. Hamburg filtre asansörü. Altı cam arkadaşlar. Çift borulu. Facebook sayfasında tanıştım bu arkadaşlar. İstanbul Esenler'de arkadaşlar yeri. Facebook linki de arkadaşlar Mika Cup. Buradan kendisine de teşekkür ediyorum. Gerçekten mükemmel bir işçilik. Yani bildiğimiz pipo filtre gibi olmuş. Bunu arkadaşlar havuz için aldım. Ve bu arkadaşlar yükseliyor. 45 santime kadar bunlar yükseliyor arkadaşlar. İçi çift katlı borular. İç içe borular var. Yani 40-45 santim falan yükseliyor. Bunu havuz için aldım arkadaşlar. Bilmiyorum kullanırım kullanmam ama ya ben kullanmasam bile aldım. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? Ya el emeği gerçekten güzel. Yani görüntüsü olsun. İnşallah kullanacağım. Kullanırken de görmüş oluruz arkadaşlar. Faydası var mıdır yok mudur? Muhakkak ki vardır arkadaşlar. Sonuçta biyolojik sünger yani. Muhakkak ki faydası olacaktır. Altına da kalın bir cam koymuş. Hani ağırlık yapsın diye. Çok da güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Ya bu akvaryuma koyardım da bu akvaryuma çok büyük gelir. Yani gerek yok bu akvaryuma bunu koymaya. Ama havuzda kullanacağım arkadaşlar. Havuzda kullanacağım. Bir bakalım. Evet, betamızı tekrar gösterelim. Arkadaşlar tankın böyle olduğuna bakmayın. İnşallah yani ilk kez beta, hayatımda ilk kez beta besliyorum. Yani daha önce beslemememin sebebi arkadaşlar bardaklarda tutuluyor. Bilmiyoruz. İşte size her zaman dediğim gibi arkadaşlar YouTube'un faydaları. Facebook'ta da çok gerçekten çok çok kişiyle yazıştım, tanıştım hani beta üzerine. YouTube'da da Almanya'dan Ahmet abim var. Onu izlerken arkadaşlar, onun balıklarını izlerken bir beslemek istedim ya. Gerçekten balığı gördükçe alıştım yani, hatta git balığı aldıktan 2 gün 3 gün arkadaşlar nerede pet shopçu görsem girip balıklara bakıyorum. Daha böyle bir şey beğenemedim arkadaşlar. Beğendiğim bir yani balık olursa alacağım arkadaşlar. Bir iki erkek daha alacağım. Ama önce onlara bir yer ayarlayacağım. Önce bir internette olsun, YouTube'da olsun videolarla Ahmet abiyle iletişime geçerek Facebook'ta gene bir abi var. Onun da YouTube kanalı var. Sanırım Evde balık hobim. O abi de gerçekten Sait Eşik'ti sanırım ismi. O abi de gerçekten yani çok süper betaları vardı. Yani ben Facebook'ta kendisini takip ediyorum. Arkadaşlar listemde de var. Güzel betaları vardı arkadaşlar. İşte onda da görerek arkadaşlar gerçekten hoşuma gitmeye başladı. Meğer yani bu şekilde tanklarda da büyütülebiliyormuş. Belki bu tank çok büyük ama 20 santim 25 santim tanklarda da arkadaşlar büyütülebiliyor. Yani şu tankı da hatta biyolojik sünger, şimdi videoyu çekerken böyle düşünüyorum da biyolojik sünger alıp arkadaşlar en azından şöyle ince ince satılıyorsa bilmiyorum. Bu nasıl bir şey yapmış bu abi. Çok güzel bir şey yapmış. Yani bir biyolojik sünger alıp ortadan bölme ihtimalim de var arkadaşlar. Yani en kötü 2 tane 3 tane ufak tank alacağım arkadaşlar. Yani yapacağım. Şuraya 3 tane, ha bakın tam böyle şu bölmeye 3 tane tank koyacağım arkadaşlar. Yani ısıtıcı da bende sınır yok. Isıtıcım çok arkadaşlar. 5 tane 6 tane var. Hatta ısıtıcı belki de ihtiyacı olmayacak çünkü arkadaşlar burada gaz Türkiye'deki gibi değil. Yani istediğimiz zaman açıp kapatamıyoruz. Devlet tarafından açılıyor. Sanırım açıldı ama şu an çok çok yüksek bir seviyede değil. Evin ısı ortamı da güzel arkadaşlar. Bir de derece alacağım. Evdeki ortamın ısısını, salondaki ortamın ısısını ölçsün diye asacağım duvara. Yakında sanırım iyice açarlar. Çok sıcak oluyor arkadaşlar. Yani kışın ev yani çok affedersiniz hamam gibi oluyor. O yüzden belki kışın bile ısıtıcıya ihtiyacım olmayacaktır. Ama gene de ben tedbirli olacağım. Isıtıcılarım var, sıkıntı yok. Yani beta hakikaten zevkmiş arkadaşlar. Yani inanın bu balıklar <laughs> almadan önce beta alsaymışım ben belki şu an 20-30 tane beta yapmışımdır. Yani zevkli bir balık. Evet arkadaşlar. Su değişimi yapmıştım dün. Hatta şişeyi de o kadar yoğunum arkadaşlar. İnanmazsınız. Şu şişeyi yerinden bile kaldıramadım yani. Şimdi farkına varıyorum. Kaldırmamışım. Arkadaşlar gerçekten çok yoğunum. Yani burada cumartesi pazarım yok. Türkiye'ye gittim. 4 gün 5 gün evde kaldım. 4 gün 5 gün evde kaldım. İnanın doğru düz yatamadım bile, uyuyamadım bile, dinlenemedim bile. Yani devamlı Türkiye'de mağazalar arası Laleli olsun, Merter olsun, Zeytinburnu olsun, Güngören olsun, Osman Bey olsun. Her taraftan mal aradım arkadaşlar. Tabii kendi fabrikamızda var ama burada 3 mağazada farklı fabrikaların ürünlerini sattığımız için arkadaşlar devamlı gezi halindeydik. Yani böyle de bir durum var. Ve arkadaşlar inanın YouTube'a son bir hafta 10 gündür İnanın girmiyorum ama ben dediğim gibi hangi kanalı takip ediyorsam muhakkak muhakkak videolarına yorum, like, yani nokta dahi olsa yorumu atacağım arkadaşlar. Yani ben acele etmiyorum arkadaşlar ama izliyorum da. Yani inanın geceleri mesela dışarı çıkmıyorum. Hava soğumaya başladı. Hava soğumaya başladı. Gece de zaten yaşadığım kasabada çıkacak yer yok. Öyle şey bir kasaba değil yani arkadaşlar. Güzel, sakin bir yer. Böyle evde takılıyorum arkadaşlar. Balıklarla, YouTube'da, telefonda, Facebook'ta. Yani inanın elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum abone olduğum kanallara. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir son durum videosu çekmek istedim arkadaşlar. Herkese hayırlı hobiler. Kanalımı izleyip de abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim arkadaşlar. Polonya'dan herkese selamlar, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.